Günümüzde hala var olan hayvanlara kıyasla nesli tükenmiş hayvanların sayısının daha fazla olduğu söylenmiştir. Bu hayvanların çoğunun nesli yakın zamanda tükendiği ve elimizde görüntüleri olduğu için şanslıyız. Bugün nesli tükenmiş hayvanların on nadir videosuna bakacağız. Bir numaraya kadar bizi izlemeye devam edin. Kalbinizi kıracak bir hikaye sizi bekliyor. Bubal sığır antilobu. Bubal sığır antilobu, Sahra'nın hemen kuzeyinde yaşayan Afrika'ya özgü bir tür antiloptu. Burnunun yan tarafındaki gri lekeler ve kuyruğunun siyah tutamı hariç yekpare kum rengi kısa bir kürkü vardı. Omuzlardan bir metre boyundaydı ve önden bakıldığında U şeklinde boynuzları vardı. Ayrıca iki yüz kişilik sürülerde yaşadığı bilinen sosyal hayvanlardı. Bubal sığır antilobu üç bin yıl önce Mısırlılar tarafından yemek ve kurban edilmek için evcilleştirildi. bin dokuz yüzlü yıllarda ise aşırı avlanma yüzünden soyu tükendi. Bubal sığır antilobunun bin dokuz yüz yirmi üçte vahşi doğada bulunana kadar neslinin tükendiğine inanılıyordu. Daha sonra bin dokuz yüz ellide Fransızlar onları yok edene kadar avladı. Bu zavallı tür bir türlü rahat yüzü görmemiş. Fransızlar bin sekiz yüz kırk yedide Cezayir'i fethettiklerinde bütün bubal sığır sürüleri onları zararlı hayvanlar olarak gören sömürge ordusu tarafından öldürüldü. bin sekiz yüz altmışların ortalarında hayvanlar Sahra Çölü ile Kuzeybatı Afrika'nın dağ silsilesi arasında sıkıştı. bin dokuz yüz ikide Tunus'ta, bin dokuz yüz yirmi beşte Fas'ta ve Cezayir'de nesilleri maalesef tamamen tükendi. Baiji. Baiji veya Çin Nehir Yunusu Çin'deki Yangtze Nehri'nde yirmi milyon yıl yaşadı. Nesli tükenmesi hızlı ve şok ediciydi. Birkaç on yıl içinde sayıları yaklaşık altı bin hayvanlık sağlıklı bir popülasyondan sıfıra indi. Bu biz insanlara uzun bir zaman gibi gelebilir ama evrim açısından baktığınızda göz açıp kapayıncaya kadar geçen süreye eşdeğerdir. bin dokuz yüz ellilerde Çin'in sanayileşmesinden önce nehrin gelişen ekosisteminde yaklaşık altı bin baiji yaşıyordu. Yukarı ve aşağı göç ettiler. bin dokuz yüz seksenlerin ortalarında yapılan araştırmalar tahminen birkaç yüz baijinin hayatta kaldığını ortaya koydu. bin dokuz yüz doksan yılına gelindiğinde baijler kritik tehlike altındaydı. Sadece yüz kişi kaldıkları düşünülüyordu ve bin dokuz yüz doksan yedide sadece on üç tanesi kaldı. Baiji sayısındaki düşüş hızlı ve şok ediciydi. Bu düşüşü tetikleyen birincil faktör yerel balıkçılıkta yan av olarak yakalanmaları ve bozulan habitatın hızlıca genişlemesiydi. Aralık iki bin altıda Yangtze Nehri'nin tamamının dikkatli ve kapsamlı bir araştırılmasının ardından neslinin tükendiği ilan edildi. Bu çalışmada tek bir baiji örneği tespit edilemedi. O zamandan beri bu hayvanın doğrulanmış bir izine rastlanmadı. Bu yüzden varabileceğimiz tek sonuç baiji neslinin sonsuza dek yok olduğu ve sorumlusu tamamen insanlık. Hawaii kargası.
Bu yerli Hawaii kuşu bilinen son iki vahşi bireyin de ortadan kaybolduğu iki bin iki yılında vahşi doğada soyu tükenmiş ilan edildi. Bazı kuşlar esaret altında yaşamaya devam ediyor. bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında esir yetiştirme programında kırktan fazla kuş yumurtadan çıkarıldı. Kuşlar hafifçe müdahale edilmiş bir habitata salındı ve yakından izlendi. Ancak bin dokuz yüz doksan dokuzda artan ölümler nedeniyle salınmaya başladılar. Kuşun neslinin tükenmesinin nedeni tam olarak anlaşılamamıştır. Ancak araştırmacılar kuş sıtması gibi bir hastalığın türlerin azalmasında önemli bir rol oynayabileceğini öne sürmektedir. Öte yandan bu türün canlanma alevi hiç sönmedi. iki bin on yedi yılında korumacıların yıllar süren çalışmaları sayesinde bu kuşların on biri doğal alan rezervi havuzunda serbest bırakıldı. Bu canlanma hala kırılgan olsa da şimdilik her şey yolunda gibi görünüyor. Ocak iki bin on sekizde Hawaii Arazi ve Doğal Kaynaklar Dairesi on bir Hawaii kargasının vahşi doğada yaşama alıştığını açıkladı. Bu doğaya salınmalarından yaklaşık üç ay sonra yapılan bir açıklamaydı. Hawaii'nin bir kez daha bu muhteşem kuşlarla dolacağı günü dört gözle bekliyoruz. Siyah Batı Gergedanı. Siyah batı gergedanı soyu tükenen en yeni türlerden biridir. Nedenini öğrenince mesele daha da trajik bir hal alıyor. Bir zamanlar Afrika kıtasının güneydoğu bölgesindeki birçok ülkede bulunan bu türün iki bin on bir yılında resmen neslinin tükendiği ilan edildi. Son doğrulanmış canlı örneğin iki bin altıda görülmüştü. Bu hayvanın neslinin tükenmesinin birçok nedeninden biri olarak habitat kaybının yanı sıra spor avcılığı da gösterildi ama türünün sonunu getiren en büyük etmen kaçak avcılıktı. Bu hayvanlar Çin geleneksel tıbbında büyülü güçlere sahip olduğuna inanılan boynuzları sebebiyle yasa dışı avlandı. Gergedan boynuzları şifalı kabul edilir ve ateş, iktidarsızlık ve hatta kanser de dahil olmak üzere çeşitli hastalıkları tedavi etmek için kullanılırdı. Çinliler iyileştirici özelliklerine öyle inanıyorlardı ki bin dokuz yüz ellilerde Çin lideri Mao Zedong, Çin halkını Batı tıbbı yerine bunları kullanmaya teşvik etti. Sağ ol Mao, aspirin içmemek için koca bir türün sonunu getirdin. Laysan Rail. on beş santim uzunluğundaki uçamayan küçük bir kuş olan Laysan Rail ilk kez bin sekiz yüz yirmi sekizde Laysan Adası'nda Rus denizciler tarafından görüldü. Korkusuz ve yakalanması kolay olan Laysan Rail'lar yerlerde yemek için kuş kemiklerinde kalan küçük et parçaları, sinek ve güve gibi şeyler arardı. bin sekiz yüz doksanda başlayan guano gübresi toplama çalışmalarının etkisi ve bin dokuz yüz onlarda tavşanların ortaya çıkmasıyla birlikte adadaki doğal bitki örtüsü yok oldu ve bu kuşların neslini tehlikeye attı. Sigorta popülasyonları yaratma çabasıyla kuşlar yakalanıp diğer Hawaii adalarında serbest bırakıldı. Midway adasında güzel bir başlangıç yapsalar da bin dokuz yüz kırk üçte donanma gemileri aracılığıyla gelen siyah sıçanlar yüzünden nesilleri tükendi. Son Laysan Rail'lar Haziran bin dokuz yüz kırk dörtte görüldü. bin dokuz yüz kırk beşte yapılan bir araştırmada diğer adaların hiçbirinde bu kuşların izine rastlanmadı. Kara orman tavuğu.
Kara orman tavuğu bin dokuz yüz otuzların başlarında türünü kurtarmak için on yıllar süren eşsiz çabalara rağmen yok olan büyük çayır tavuğunun bir doğu alt türüdür. Sömürge dönemlerinde Maine'den Carolinas'a kadar bodur kıyı habitatlarında yaygındı. Avrupalı yerleşimcilerin sayısı arttıkça bu tavuklar daha çok avlandı. Ayrıca sık sık çıkan yangınlar kıyı bölgeleri uzun yıllar çorak arazilere çevirdi. Bu kuşların habitatlarının değişime uğraması anlamına geliyordu. bin sekiz yüz yetmiş yılına gelindiğinde tavuklar anakarada tamamen yok olmuştu ve sadece Kotburnu kıyılarında küçük bir ada olan Martha's Vineyard'da kalmıştı. Martha's Vineyard yetkilileri avlanmayı yasakladı ve adadaki kalan kuş habitatını korumak için bir koruma alanı kurdu. İlk başta işler yoluna giriyor gibiydi. bin dokuz yüz on altı yılında önceden yüzden az olan nüfusları iki bin civarında yükselmişti. Ancak kara orman tavuklarının mutluluğu uzun sürmedi. Mayıs bin dokuz yüz on altıda yıkıcı bir orman yangını tavukların üreme alanlarını sardı. Ertesi yıl yıllık nüfus sayımında sadece yüz elli kuş sayıldı. Hayatta kalanların çoğu erkekti. Bu da maalesef nüfuslarını büyük tehlikeye attı. Soy içi üreme ve hastalıklar nedeniyle sonraki on yıl içinde büyük zarar gördüler. bin dokuz yüz yirmi yedide sadece on üç kuş kaldı. bin dokuz yüz yirmi sekizde ve daha sonra bin dokuz yüz yirmi dokuz baharında sadece bir tavuk kalmıştı. Booming Ben adını verdikleri tek kurtulan kara orman tavuğu en son Mart bin dokuz yüz otuz ikide görüldü. Huzur içinde yatın tavuklar. Altın kurbağa. Altın kurbağa Costa Rica'nın Monteverde şehrinin kuzeyindeki küçük bir yüksek irtifalı bölgede yaşıyordu. Altın kurbağa bilim insanları tarafından ilk olarak bin dokuz yüz altmış altıda tanımlandı. Ancak keşfinden kısa bir süre sonra nüfusu azalmaya başladı. bin dokuz yüz seksen yedide Nisan ve Temmuz ayları arasında araştırmacılar ormanın etrafındaki birkaç sığ havuza dağılmış yaklaşık bin beş yüz yetişkin kurbağaya dikkat çekti. bin dokuz yüz seksen sekizde bilim insanları aynı bölgede sadece bir kurbağa buldular. O da erkekti. Birkaç mil ötede dokuz tane daha gördüler. Bir altın kurbağanın son görülüşü on beş Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuzda oldu ve o zamandan beri soyu tükenmiş olarak sınıflandırıldı. Kurbağanın sınırlı yaşam alanı, iklim değişikliği ve evcil hayvan ticareti neslinin tükenmesine katkıda bulundu. Altın kurbağa aramaya çıkan çok oldu ama maalesef hiçbiri bulamadı. Mavi ara. Mavi ara türü, Rio filminde türünü kurtarmak için binlerce kilometre yol kat eden Blue adında büyüleyici bir papağan sayesinde ün kazandı. Yeni bir çalışmaya göre maalesef bu muhteşem kuşların nesli tükendi. İronik bir durum değil mi? Film türünün son dişisiyle çiftleşmek için Minnesota'dan Rio de Janeiro'ya seyahat eden esaret altındaki bir erkek kuşun yolculuğunu anlatıyordu. İki kuşun aşık olup bebek yapmasıyla mutlu bir sona ulaşıyordu. Ama ne yazık ki gerçekler daha acı. Bir C N N raporuna göre son mavi ara büyük olasılıkla filmin yayınlanmasından on bir yıl önce iki bin yılında öldü. Ormansızlaşmanın bu kuş türünün neslinin tükenmesinin ana nedeni olduğuna inanılıyor.
Tazmanya Kaplanı. yedi Eylül bin dokuz yüz otuz altıda türün koruma statüsüne kavuşmasından sadece iki ay sonra Thylacine olarak da bilinen son Tazmanya kaplanı Benjamin, Hobart'taki Beaumaris Hayvanat Bahçesi'nde ölmüştü. Koloni döneminde Tazmanya'da yaklaşık beş bin Tazmanya kaplanı olduğu tahmin edilmektedir. Bununla birlikte aşırı avlanma, habitat tahribatı gibi faktörler nedeniyle türleri hızla yok olmuştur. Vahşi bir Tazmanya kaplanına dair bilinen son görüntüler bin dokuz yüz otuzda çekildi. otuzların ortalarında bu türden bir örnek görmek oldukça nadir hale gelmişti. Bilimsel ve zoolojik topluluklardan yetkililer azalan Tazmanya kaplanı popülasyonundan endişe duymaya başladılar ve koruma önlemlerinin alınması için baskı yaptılar. Vahşi doğaya bu hayvan için birçok keşif gezisi düzenlendi ve hayvanın hala orada olduğuna inanan insanlar tarafından çok sayıda gözlem rapor edildi. Buna rağmen Tazmanya kaplanı türünün devam ettiğine dair kesin bir kanıt yoktur ve hayvan bin dokuz yüz seksen altıdan beri resmen nesli tükenmiş ilan edilmiştir. En iyisini en sona sakladım ama önce tamamlanması sadece beş saniye süren hızlı bir mücadelem var. Önümüzdeki beş saniye içinde bu videoya bir beğeni bırakabilir ve kanala abone olabilirsiniz. on yıllık inanılmaz bir şans elde edeceksiniz. Deneyin gerçekten işe yarıyor. Yalnız George. Yalnız George, Pinta Adası'nın son dev kaplumbağasıydı. Sadece Galapagos'taki Pinta Adası'nda bulunabilen dev kaplumbağanın bir alt türüydü. yüz yaşındaki sürüngen kırk yıl boyunca Ekvador'un Galapagos takım adalarında bir türleri koruma simgesi haline geldi. Türdeşleri bin dokuz yüzlü yıllarda et ve kaplumbağa yağı için avlandı. Türünün son örneği olması ona bir eş bulmak için başarısız çabalara sebep oldu. Korumacıların uğraşlarına ve alanını paylaştığı bir alt türden iki dişi dev kaplumbağanın varlığına rağmen yalnızlığını korudu. Dişilere karşı ilgisizliği sebebiyle bu lakabı kazandı. Sonunda yirmi dört Haziran iki bin on ikide öldü. Yalnız George'dan geriye yalnızca dondurulan ve korunmak üzere New York'taki Amerikan Doğa Tarihi Müzesi'ne gönderilen bedeni kaldı. Ölümü safkan Pinta Adası kaplumbağalarının sonunu getirse de hayatta kalmış olabileceklerine dair küçük bir umut doğdu. Komşu Isabel Adası'ndaki Kurt Volkanı'nda bir türdeşi bulundu. Umarız bu muhteşem hayvanlar hayata dönebilir. Siz hangi hayvanların hayata geri dönmesini isterdiniz? Aşağıdaki yorum bölümünde bize bildirin. Benzersiz ve şaşırtıcı hayvanlar hakkında daha fazla video ister misiniz? Öyleyse ekranda gördüğünüz videolardan herhangi birine tıklayın. Her zamanki gibi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.